Hakikaten oysa diyorum bunca zaman niye aramadı, niye sormadı bizi diyor.
Emin misiniz? Babam to Tokat'ta diyorsunuz.
Yani yaşıyor.
Doğruymuş dede. Babam yaşıyormuş. Bunca sene oradaymış. Reşadiye'de. Neden hiç arayıp sormadı ki? Yani böyle içim içime sığmıyor. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Taner yıllar önce Almanya'da iş kazasında öldüğünü sandığı babasını çok yakınında Tokat'ta buluyor ve yıllar sonra duygusal bir kavuşma bizi bekliyor.
Şu an karşında Gedelli'nin en zengin adamlarından biri duruyor. Bu çay bahçesini yaptırayım mı üstüne?
Bizim çocukların düğününü fazla uzatmayalım.
Sizin evin de durumu ortada.
Biz Asuman'la zaten evlenince başka bir eve çıkacağız. Bana ev lazım Seyfettin.
Ev yok.
Nasıl yok?
Bu ev Gedelli'deki tek deniz manzaralı ev.
Ramazan ve Asuman bütün engelleri aşarak sonunda evlilik hazırlıklarına başlıyor ve yeni yuvaları için bir ev arayışına giriyorlar.
Hadi yani işe koyulalım hadi.
Vallahi içeride nefes alacak yer yok.
Sen depo falan bakacağım diyordun. Ne oldu o iş?
Tam bize göre değil mi?
Makinelerin ödemesini yapmışlar.
Oğlum bu ne la?
Taner ve ekibi Seneca Havacılığın tüm engellerine rağmen patent sorununu aşıyor ve ihracata devam ediyorlar.
Bu dükkan bana babamdan kaldı.
Benim bu dükkan.
Ne olur kardeşim affet bizi.
Affet la bizi.
Ano. Ne yaptın eve?
Evi güçlendirme çalışmaları yapıyor.
Koskoca duvarı bu bant mı tutacak?
Bundan daha iyi büyük bir ev bulamam.
Muammer'im belki yine kocaman bir aile oluruz.
Ne kadar ediyor bu ev?
Senin elinde ne marifetler varmış ya.
Bunca zaman sen nasıl sakladın bu böreği benden?
Senin de iştahın pek bir açık. Nasıl doyuracağız biz seni?
Son zamanlarda İrfan'ın varlığını bu kadar çok hissediyorsak vardır bir hikmeti.
Doğumdan evvel dünya gözüyle babamı görme umudum varsa gitmek istiyorum Seferim.
Aman niye gamlanırsın divane gönül, elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay.
Çocuklar, İrfan abinin evi burası mıydı?
Bizim arabamız geliyor. Abi dedem geliyor.